Bat ve Beyza nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, çok iyiyiz.
Maşallah.
Öykü Hanım, biz bir karar aldık.
Hayırdır inşallah.
<laughs> İki deli birbirimizi görünce çomağımızı saklama kararı aldık. Onun haricinde şimdi burada ailelerimiz yok. Siz de en yetkili büyüğümüzsünüz.
Estağfurullah. Ne oluyor? Evleniyor musunuz ayol?
<laughs> Beyza'nın da izniyle ve Allah'ın emri, peygamberin kavliyle tanışma yoluna çıkmak için sizden izin istiyoruz.
Ha. Ne diyorsun ya? Ha ben icazet benden mi geliyor? Estağfurullah canım. Hep beraber verelim bence. Bir alkışlayalım o zaman yani. Peki. Hadi o zaman sizi alalım. Bir özür dileyin yaptıklarınızdan bence. Bununla bir başlayalım.
Nasıl? Mesafe bu kadar mı?
Ne kadar çoksa o kadar uzaklaşıyoruz. Biz bayağı gidelim.
Yani yetmiyorsa aşağıdan başlayabilirsin Bat. <laughs>
O zaman başlıyorum.
Tamam başla.
Sen gittin, seni beklemedim. Bu yüzden beni affet.
Yaşadıklarımda kendim kırıldığım halde aynı şeyleri empati yapman için, sana da yaşattığım için beni affet.
Havuza sensiz atladığım için beni affet.
Çok büyük atıyorsunuz adımları.
Senden hoşlanırken, sana yüksekken başka birine aramıza sokup seni kırdığım için beni affet.
Ağzım açık bir şekilde istemeden de olsa hasreti <laughs> izlediğim için beni affet.
<laughs>
Götürüyordun bizi aşağı. Dur be.
Aşk yaşamak yerine sürekli tartıştığım için ve senin kalbini kırdığım için beni affet.
Yeliz ve hasreti kırmızı odaya çağırdığım için beni affet.
<laughs>
Biz biraz daha geriye
Bence yani büyük adım atıyorsunuz. Ha.
Onur'u kırmızı odaya çağırdığım için beni affet.
Seni genel anlamda hangi konuda kırdıysam hatırlamıyorum şu an. Hepsi için beni affet.
Dur dur dur.
Ben de seni kırdığım için beni...
Son bir. Ha.
Şöyle dans etsek olur mu? Ben bundan çok seviyorum. Böyle.
Vay be, bu manzarayı görecek miydik?
Vallahi Öykü Hanım ya.
Çok şükür.
Sonunda.
Kırmızı halıya geçsenize Bat.
Öykü Hanım.
Bat. Kırmızı halıya geçsene, topuklarıyla rahat dans edemiyor.
Yalnız düğünlerde hiç utanmam falan diyordum. Düğünlerde de sanırım evleneceğim zaman bir utangaçlık olacak.
Şu an heyecandan var ya, kalp krizi geçiriyorum.
Evet, farklı bir duygu.
Seninle karşı karşıya dans etmek daha farklı bir duygu.
Vallahi ne diyeceğim bilmiyorum.
Hala bana kırgın olduğun şeyler var mı?
Yok. Hallettik bence.
Bence de.
Bir daha da olmasın.
Lütfen.
Yani farklı bir ikili izlesin insanlar burada.
İnşallah.
Alır mı?
Olur.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.